Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Bahar dizisi kırkıncı bölüm fragmanı, her bölümde izleyicilerini derin duygusal yolculuklara sürüklemeye devam ediyor. Bu haftaki fragmanda Bahar'ın hayatındaki önemli dönüm noktalarına ve karakterlerin arasındaki çatışmalara odaklanıyor. Bahar, hem evlilik hem de kariyer hayatındaki karmaşayı bir arada yaşıyor. Kendisi, geçmişte yaşadığı deneyimlerin yükünü taşırken, çok farklı bir dünya ile tanışmaya hazırlanan genç bir kadın. Evren ise bu konuda Bahar'dan farklı bir yolculuktadır. Evlilik deneyimi olmayan Evren, Bahar'ın karşılaştığı zorlukları anlama konusunda biraz geride kalıyor. Bahar, daha önce evlilik fikrinden uzak durduğunu belirtmişti. Ancak fragmanda sinyaller, senaristin bu durumu tekrar ele alacağı ve Bahar'ın nihayet bu koşulları değiştirebileceğini gösteriyor. Bahar'ın evlilik konusunda bir karar vermesi gerektiği bir dönemeçte olduğu anlaşılıyor. İzleyiciler, Bahar ve Evren arasındaki aşkın ne kadar derinleşip derinleşmeyeceğini merak ediyor. Bahar'ın içinde bulunduğu bu karmaşanın zorlukları, onu geleceği konusunda daha net kararlar almaya iterken, izleyicilere de bir heyecan sunuyor. Dizinin temel çatışmalarından biri de Uras karakterinin Bahar ve Timur üzerindeki yıkıcı etkisi. Uras'ın Bahar'a duyduğu güvenin sarsılması, hem Bahar'ın mesleki hayatını tehlikeye atmış hem de duygusal çatışmalara yol açmıştır. Bahar, Uras'ın şikayeti sayesinde beklenmedik bir soruşturmanın ortasında kalırken, iş hayatındaki belirsizliğin bileşenleri artmaktadır. Bu durum, Bahar'ın kariyer yolculuğunun farklı yönlerini keşfetmesine ve kendisini sorgulamasına neden oluyor. Bahar'ın iş yerinde, özellikle de hastane ortamında yaşanan olaylar izleyiciyi bambaşka bir boyuta taşıyor. Aldığı radikal kararların yarattığı belirsizlik ve ani işten çıkarmalar, hastanede yeni bir dönemin başlangıcını simgeliyor. Bahar, yaşanan sert yüzleşmelerle, meslektaşlarıyla olan ilişkilerini de gözden geçirmek zorunda kalıyor. Bu durum, hastane ortamında gerilimi artırarak hikaye dinamiklerine zenginlik katıyor. Yanlış anlaşılmalardan doğan çatışmalar, izleyicileri ekrana kilitleyen unsurlar arasında yer alıyor. Bahar'ın içsel yolculuğu ve karşılaştığı zorluklar onu yeni bir karar almaya zorluyor. Evrenden gelen bir işaretle kalbinin sesini dinlemeye karar veren Bahar, bu süreçte daha önce hiç tecrübe etmediği engellerle karşılaşıyor. Bu karar, onun karakter gelişimini ve içsel çatışmalarını daha da derinleştirirken, izleyicilere de Bahar'ın ruh halini anlamaları için fırsatlar sunuyor. Bölümün sonunda yaşanan kaza, Bahar'ın hayatındaki belirsizliğin bir yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Kaza sonrasında Bahar'ın ağır yaralanarak hastaneye kaldırılması, hikayenin gidişatını tamamen değiştirebilecek bir unsur.
İzleyiciler, Bahar'ın hangi karakterin elinde hayati bir ameliyata tabi tutulacağını merakla bekliyor. Bu durum, Bahar'ın hayatta kalma mücadelesi ve çevresindeki insanların duygusal tepkilerini göstereceği dramatik anların kapısını aralayacak. Sonuç olarak, Bahar dizisi, izleyicilere sadece bir hikaye anlatmakla kalmayıp, karakterlerin duygusal derinliklerine inerek onların içsel dünyalarını keşfetmelerine olanak tanıyor. Bahar'ın kararları, ilişkileri ve karşılaştığı zorluklar, dizinin dinamiklerini zenginleştirirken izleyicilerin ilgisini her daim canlı tutmayı başarıyor. kırkıncı bölümde yaşanacak olaylar ve Bahar'ın alacağı yeni kararlar, seyircileri ekrana kilitlemeye ve tartışmalara yol açmaya devam edecek. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.